Merhaba arkadaşlar, Bahattin Hoca ile birliktesiniz. Ee, arkadaşlar konumuz çemberin analitik incelenmesi. Ee, bu konu da gayet kolay bir konu. Ama arkadaşlar burada bir ön şart var. Bakın adından da anlaşılacağı üzere çemberin analitik incelenmesi. Yani çemberi iyi bilmemiz lazım. Aynı zamanda analitiği de iyi bilmemiz lazım. Özellikle çemberde uzunluğu, nokta ve doğrunun analitiğini çok iyi bilmek lazım ki burada sıkıntı yaşamayalım. Ben hemen başlamak istiyorum. E, bu iki konu bilindikten sonra aslında çok tanıdık şeylerden bahsedeceğiz. Mesela ilk önce tanımıyla. E, bu neyin tanımı? Çemberin tanımı. Düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yeri çemberdi. Bu sabit nokta çemberin merkezini, eşit uzaklıklar ise çemberin yarıçapını oluşturuyordu. Bakın şimdi altta bir çemberim var. Bunun merkezi A virgül B. Üzerinde bir P noktası almışım. Şimdi bu ikisini birleştirdiğimde arkadaşlar burası ne oluyor? İşte eşit uzaklık dediğimiz yarıçap oluyor. Bu yarıçapı biz iki nokta arası uzaklıktan nasıl buluruz? M P uzunluğunu. Bakın dikkat edin. X'ler farkının karesi artı Y'ler farkının karesinin karekökü. E buradan ne yaptık? E şu karekökten kurtarmak için her tarafın karesini aldığımızda arkadaşlar elde ettiğimiz denklem çemberin standart denklemi oluyor. İşte bütün mesele bu. Fakat burada dikkat edin. Merkez A virgül B idi arkadaşlar. Yarıçapımız da R idi. Bakın bu A nasıl oldu buraya gelirken eksi geldi. Dikkat edin. Şurada buraya eksi geldi. Yani verilen merkez koordinatlarının zıt işaretlisini buraya yazmış olduk. Buna dikkat edelim. O zaman arkadaşlar çemberin standart denklemi zaten en temel konu. Çoğu soru da buradan geliyor. Bunu uzunca inceleyeceğiz ama temel prensibin şu olduğunu bilin. Benden çember denklemi istiyorsa o çemberin merkez koordinatlarını ve yarıçapını bulmam lazım. Ana fikir bunun üzerine kurulu. Bakın şimdi merkez belli, yarıçap belli. O zaman arkadaşlar hemen denklem kuralım. Zıt işaretlisi olduğunu söylemiştik. X eksi dördün karesi artı y eksi eksiden artı oluyor. Oraya dikkat edin. Artı üçün karesi eşittir r kare. Yani beşin karesi arkadaşlar. Bu çember denklemi oldu. Şıklarda şimdi bunu arayacağız. Yalnız şıklar hep birbirine benzediği için burada aman dikkat edelim. Acele etmeyelim. X eksi dört, y artı üç, yirmi beş. C seçeneğinde cevabımızı gördük. İşaretledik. Geçiyorum. Bakın burada da tersten verilmiş hali var. E, denklem verilmiş de merkez ve yarıçapı istiyor. Arkadaşlar bakın şu yanında bir ifade yoksa bunu sıfır alacağız. Hemen onu söylemiş olalım. O zaman bir kere birinci koordinatın merkezin apsisi yani ne olmuş olacak? E, sıfır. Ordinatı bunun zıt işaretlisi olacak. Hani artı üç ise eksi üç olacak. Yarıçapta burası r kareydi. Neyin karesi dört, dört arkadaşlar? ikinin. O zaman sıfıra eksi üç ve iki olacak. Hangi şıkkımızda var? D seçeneği doğru cevabımız olarak bulunmuş oldu. Geçiyorum.
Bakın burada çemberinin merkezi diyor. O zaman bu merkez nasıl bulunuyor? Hemen bunu bir bulalım. Merkez neydi arkadaşlar? Bunların zıt işaretlisi. altı. Burası kaç? Eksi k olacak. Bu nokta bu doğrunun üzerindeyse e ne yapıyoruz arkadaşlar? O zaman verilenleri yere yazacağız. Yalnız x ile y'nin yerini değiştirmiş. Dikkat edin. Şuraya x yazacağız. Y'yi de buraya yazacağız. Bu ayrıntıyı da kaçırmayalım. O zaman üç eksi k eksi iki çarpı altı eksi üç eşittir sıfır oldu. Eksi üç k e, altı kere iki on iki, üç daha on beş. Arkadaşlar karşıya attım. Eksi on beşte artı on beş geçti. K'yı buradan ne buldum? Her tarafı eksi üçe bölersem eksi beş olarak bulmuş oluruz. Burada da merkezi bulmayı hat- yani yine hatırlatmış olduk. Merkez koordinatları nasıl bulunur onu kullandık. Bir de önceki bilgiler dedik ya, doğrunun analitiğiyle yakın bağlantısı var gördüğünüz üzere. Geçtim. Merkezi birebir olan çember e, eksi iki eksi üç noktasından da geçtiğine göre. Arkadaşlar bu ne demek? Bakın çemberimiz e, bunun zıt işaretini alacağız ya. Eksi bir kare. Ondan sonra y eksi bir yine zıt işaretlisi kare. Bakın bu şekilde e, hani bunlardan bile bazı şıkları eleyebilirsiniz. Bakın mesela artı bir vermiş, artı bir vermiş. İki şıkkım gitti. Ama cevabım yok. Neden? Çünkü yarıçapım yok. Bakın en başa hatırlarsanız şöyle bir çember çiziyorum. Arkadaşlar burası birebir mi? Evet. Bu çember nereden geçiyor? Temsili çizimdir bunlar. Eksi ikiye eksi üçten de geçiyormuş. O zaman arkadaşlar bu ikisinin arasını birleştirdiğimde şu birleştirdiğim şey neydi? R yarıçap değil miydi? İşte onu bulacağız şimdi. R kök içinde iki nokta arası uzaklık yapıyorum şu an. Eksi iki eksi birin karesi. x iki eksi x birin karesi. Şimdi y iki eksi y birin karesi yapıyorum. Arkadaşlar burası eksi üç karesini aldım, artı dokuz geldi. Eksi üç eksi bir daha eksi dört karesini aldım. on altı oldu. E on altı da dışarı yirmi beşten beş çıktı. R'miz beşmiş. O zaman denklemde eşittir R kare vardı ya. Burası eşittir yirmi beş olacak. O zaman cevap seçeneğimiz ne oldu arkadaşlar? B seçeneği oldu. Dedim ya merkez ve yarıçaptan eksik olan varsa onu tamamlayacağız arkadaşlar. Devam edelim. Bakın bu sefer ne var? E bu sefer hiçbirisi yok. Ne merkez var ne yarıçap var. Ama her ikisini de bulduracak bilgimiz var arkadaşlar. Neden? Bakın elimizde şöyle bir çemberimiz olsun. Her ne kadar düz olmasa da mantığımız anlaşılıyor arkadaşlar. Bunun çap dediği için bir ucunda eksi ikiye dört noktası var. Diğer ucunda da dörde eksi dört noktası var. Arkadaşlar bunlar çap olduğu için birer uçta olduğuna göre bunun tam ortasında merkez var mı? Evet. O zaman arkadaşlar şuraya bir M diyorum. Merkezi bulacağız. Nereden hocam? E, noktanın analitiğinden. E, burası orta noktadır arkadaşlar. Orta nokta nasıl bulunuyordu? Absisler topluyorduk. Eksi iki artı dört bölü iki. Ordinatları toplayıp ikiye böleceğiz. Bölelim bakalım ne geliyor?
E, dörtten iki çıktım arkadaşlar. iki. ikiye böldüm bir. dört eksi dört e, sıfır. ikiye böldük yine sıfır. O zaman merkezimiz buymuş. X buraya göre hemen yazıyorum bakın. Eksi birin karesi. Y eksi sıfırın karesi etkisiz y kare. Arkadaşlar bakın sadece şu halden A seçeneği gider. B seçeneği gider. C seçeneği gider. Bakın şu an ne kaldı? yüzde elli şansımız var. Yarıçapı bulmadan. Şimdi bir de yarıçap bulalım. Onu nereden bulacağız? Şu araya R diyeceğiz. R'yi bulacağız arkadaşlar. R bir önceki soruda da yapmıştık. Hatırlayın. X'ler farkının karesi. Yani dört eksi birin karesi. Sonra e, eksi dört eksi sıfırın karesi. O zaman arkadaşlar buradan R kare e, dört eksi bir üçün karesi dokuz. Eksi dördün karesi artı on altı. E, buradan R kare yapmışım ama şunu R diyeyim şimdilik. Kök içinde yirmi beş. R dışarı beş diye çıktı. Arkadaşlar eşittir R kareydi ya burası. beşin karesi. O zaman ne oldu? D seçeneği cevap olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Olayımız bu şekilde. Merkezi ve yarıçap buluyoruz. İşlemimiz bitiyor. Bakalım başka neler var. Arkadaşlar bir de burada şekilde sorular var. Bunlara da yavaş yavaş adım atıyoruz. Aslında bu soru az önceki çözdüğümüz soruya çok benziyor. Bakın şu üç ne demek? X ekseninden üç demek. Y ekseninden de bir. O zaman merkezin koordinatı üçe bir. Hemen yazıyorum. X eksi üçün karesi artı y eksi birin karesi. Şıkları eleyelim mi? Bak A seçeneği gider. B de gider. Eksi üç dediği için C de gider. Ya D, Y, E. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Merkezi yazdığımızda genelde yüzde elli şansımız vardır. Bilginiz olsun. Şimdi şuradaki mesafeyi bulmam lazım. R'yi çünkü denklemde yarıçap lazım. R'yi arkadaşlar yine aynı mantık. Çektik. Kök içinde dört eksi üçün karesi artı iki eksi birin karesi yaptık. dört eksi üç bir, yani birin karesi bir olur. iki eksi bir bir, onun da karesi bir. Kök içinde arkadaşlar şöyle geldi. R ne oldu buradan? Kök iki oldu. Denklemde ne vardı? Eşittir R kare vardı. Yani bunun karesini alacağız. R kare eşittir iki idi. Buraya arkadaşlar getirip ikiyi yazıyorum. O zaman D seçeneği doğru cevabımız olarak bulunmuş oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi de gelelim çemberde uzunluk bilgisini kullanmamız gereken sorulara. M merkezli e, çemberin denklemi hangisidir? Arkadaşlar birinci bilgi. Bakın şurası dik. Nereden? E, dik koordinat sisteminden. Çok farklı bir şey değil. Pekala arkadaşlar şunu çektiğimizde tam da bu çapı gören çevre açı doksan derece olurdu ya. Demek ki merkez tam buradan geçiyor. Burası doğrusal. Hatta o zaman bu altı sekiz on üçgeni de gördünüz. Ama ben e, merkezin koordinatlarını bulmak istediğim için arkadaşlar şöyle bir kirişim var. Dikme indiriyorum. Bakın bu kiriş sekiz ya. dört buraya, dört buraya.
E şu taraftaki kirişe bir dikme indiriyorum. altı idi. üç buraya, üç buraya. Çünkü kirişi ortalar. O zaman arkadaşlar üç, dört, beş de burası. Merkez koordinatımız x'imiz dört, y'miz üç. Yarıçapımız da beş bulundu. İsterseniz şurayı açığa yazalım. dörde üç ve r eşittir beş. Arkadaşlar bunlar hazırsa denklem yazmak kolay. X eksi dördün karesi, y eksi üçün karesi eşittir r kare, yani yirmi beş olacak. E, hangi seçenekte var? E seçeneğinde cevabımız var. Arkadaşlar dedik ya çemberde uzunluğun bilinmesi lazım. Kiriş özellikleri, teğet özellikleri hepsinin yeri gelecek. Hepsi sorularda karşımıza çıkacak. Evet. Merkezi orijinde olan çembere arkadaşlar merkezil çember diyeceğiz. Burada birkaç çember çeşidi göreceğiz. Merkezi orijinde olacak, x ekseninde, y ekseninde ama hepsinin mantığı, ana mantığı en başta gösterdiğimiz mantıktır. E, ise diyor denklem böyledir. Neden böyledir arkadaşlar? E, merkez orijinde ya. Bakın aslında şunu yaptım. X eksi sıfırın karesi, m merkezli ya, sıfıra sıfır, r yarıçaplı çember denklemi yazıyorum. Y eksi sıfırın karesi eşittir r kare dediğimde sıfırların etkisi olmadığı için x kare y kare eşittir r kare olmuş olacak. Tekrar edelim, merkez orijinde bu çember arkadaşlar biz merkezil çember diyoruz. Pekala burada arkadaşlar x kare artı y kare eşittir bir olsa ne oluyordu? Hatırladınız değil mi? Trigonometriden buna da birim çember diyorduk. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet. Noktasından geçen merkezil çember. Arkadaşlar merkezil çemberse denklemimiz x kare y kare eşittir r karedir. Neyi bulunması lazım bunun? Sadece ve sadece r'si. O zaman x bu noktadan geçiyorsa her zaman mantık aynı arkadaşlar. Ee, o zaman bu denklem bunu sağlamalı. X yerine eksi üç yazıyorum. Eksi üçün karesi. Ee, özür artı üçmüş. Ee, eksi birin karesi. Evet şu artı üç karışmasın. Eksi birin karesi eşittir r kare. üçün karesi dokuz. birin karesi bir. R kare eşittir arkadaşlar. Buradan ne geldi? on. E denklemimiz x kare artı y kare eşittir r kareydi ya. R kareyi de on bulduğumuza göre D seçeneği cevabımız oldu. Merkezil denklemi, merkezil çemberin denklemini bildikten sonra geriye bir şey kalmıyor arkadaşlar. Geçiyorum. Merkezi eksenler üzerinde ve eksenlere teğet olan çemberler. Arkadaşlar lütfen tekrar ediyorum. Bunları yeni başlıkmış gibi düşünmeyin. Bunlar aslında birer soru tipidir. Merkezi x ekseni üzerinde olduğu için hani x ekseni üzerindeki nokta a virgül sıfır şeklindeydi ya. Bu a'yı bakın buraya eksili yazdım. Ama y değeri sıfır olduğu için burada gözükmüyor. Y kare eşittir r kare. İşte biz buna merkezil çemberden şey, x ekseni üzerindeki çemberin denklemi demiş oluyoruz. Yine y ekseni üzerinde ise bakın sıfıra b olduğu için bu sefer de merkez koordinatı x'i sıfırlamış olduğu yanındaki değerini y eksi b'nin karesi eşittir r kare diyeceğiz.
Geçelim. Bakın örneklerde de aynı mantığımız var. Şimdi bu neyin üzerinde? Arkadaşlar bu y'nin üzerinde değil mi? O zaman bakın x'in yanı sıfır olacak. Bir kere şu seçenek direkt gitti hiç bakmadan. Şimdi merkez koordinatında şurası bir kere x değeri arkadaşlar kaç dedik? sıfır dedik. Y değerine kadar ona dikkat edelim yalnız. Şimdi bakın şuraya kadar arkadaşlar üçmüş. Hop aşağı doğru indim. Buraya kadar da on birmiş. E üçten on bire ne kadar var? sekiz var değil mi arkadaşlar? O zaman burası dört buradan, dört buradan. Bunlar yarıçap. R yarıçapı dört buldum. Ama merkez kaç? Ona dikkat edin. üç burada vardı. dört daha aşağı indik. Eksi yedi oldu arkadaşlar. Şuradaki eksi yedimiz gözüküyordur. İsterseniz şuraya alalım. sıfıra eksi yedi oldu. Şimdi işte ikisi de hazır. Yazalım. X eksi sıfırın karesi yani etkisiz x kare. Sonra y eksili ise artı yapıyordu. Y artı yedinin karesi eşittir on altı cevabım olacak. Hangi seçenekte var? C seçeneğinde cevabımız hazır. Bunu da geçiyorum. Bakın bu sefer ne var? Ee, çemberimiz x ekseni üzerinde ama bir de aynı zamanda merkezil çembere de dıştan teğet olmuş arkadaşlar. Yine çemberde uzunlukta dıştan teğet çemberlerden belki bir şeyler lazım olabilir. Bakıyorum arkadaşlar buradan şu çemberin denklemini yazıyorum A merkezli olanın. Merkezi eksi sekiz, y değeri olmadığı için sıfır, r kare dört ise r de iki. Arkadaşlar burası iki. Burası iki. Niye? Yarıçap iki olduğu için. E buranın koordinatı eksi sekize sıfır ya. Arkadaşlar buraya doğru eksi sekiz birim geldiysem eğer, e ikisi buradaysa buraya ne kadar gelmişimdir? altı da buradan gelmişimdir ki toplamda sekiz olmuştur. E bu çemberin yarıçap belli olduğuna göre merkezil çember zaten çok kolaydı. X kare y kare eşittir r kareydi. Yani altının karesi olacak. O da otuz altı olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda çemberin analitiğine giriş yapmış olduk. Çemberin standart denkleminden bahsettik. Yine devam edeceğiz. Eksenlere teğet çemberler ve karma, karma örnekler çözeceğiz. Ama bir sonraki videomuzda, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.